Dul ve Yetimler Derneği Başkanımızı, yeni göreve atanan Emre kardeşimizi makamında iade ziyarette bulunalım istedik. Arkadaşlarımızla birlikte. Kardeşimize yeni görevinde başarılar diliyorum. Yönetimdeki arkadaşlara başarılar diliyorum. İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olurlar.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da belediye olarak her türlü yapılacak etkinlikte kardeşlerimizin yanındayız. Ve daha önceki dönemde kısa bir fetret dönemi yaşanmış olsa da o gelip geçti. Ee, biz şehit yakınlarımızı, gazilerimizi kendimizden hiçbir zaman farklı görmedik. Ee, bu vesileyle de bugün yanlarında olduklarımızı belirtmek üzere ziyaret edelim istedik. Ee, İnşallah yapacağımız, yaptıkları her türlü hayırlı hizmetin yanındayız, beraberiz. Bunu belirtmek isterim.
Sayın Mehmet Zeybek Bey'e iade ziyaretleri için biz teşekkür ediyoruz. E, yönetim olarak ve şahsım adına. E, biz biliyoruz ki zaten devletimiz ve milletimiz tüm şehit yakınlarımızın ve gazilerimizin yanında. Bundan sonra yanında olacağımızdan hiç şüphemiz yoktur. E, Sayın Başkanımızın belirttiği gibi biz belediyeyle herhangi bir sorun, sıkıntı bundan sonraki süreçte yaşamayız, yaşamayacağımızı umuyoruz. E, tabii e, tüm etkinlik, program, e, bu tarz şeylerde beraber olacağız. Zaten yerel yönetimler olsun, e, idari amirlerimiz olsun, bizlerin yanında. Biz bunların bunlardan hiçbir şüphemiz yok. Sağ olsun e, Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek Bey de bunları belirtti. Bizler de kendilerine iade ziyaret ettikleri için kendim, şahsım ve yönetim adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.